Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasalı börek tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifi hep birlikte bakalım. 1 kilogram pırasayı temizleyip yıkadıktan sonra ince ince doğradım. Bir baş kuru soğanı da yemeklik olacak şekilde doğradım. İç harcımı kavurmak için tavanın içerisine 4 çorba kaşığı sıvı yağ, üzerine doğramış olduğum soğanı da ekledim. Yumuşayıncaya kadar soteliyorum. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaştıysak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Soğanlar yumuşadı. Bu esnada 2 çorba kaşığı sıvı yağ ekledim. Toplamda 6 çorba kaşığı sıvı yağ eklemiş oldum iç harcım için. Soğanlar yumuşadıktan sonra pırasayı ekledim. Pırasalar gözünüze biraz fazla gözükebilir arkadaşlar. Biraz sonra hacmini kaybedecektir. Pırasalar suyunu salıncaya kadar ara ara karıştıralım. Pırasa suyunu saldı arkadaşlar. Hacmini de görmüş olduğunuz gibi kaybetti, azaldı yani. Pırasalar suyunu tamamen çektikten sonra tavanın orta kısmını açtım. Bir yemek kaşığı biber salçası ilavesi yaptım. Hemen şöyle orada kavurma işlemini yapıyorum ki salça kokusu çıksın diye. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, sevdiklerinizle de paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Son olarak tuz, karabiber, pul biber ilavesi yapıyorum. Toplamda bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber kullandım. Tabii ki damak zevkinize göre istediğiniz baharatlarla da zenginleştirebilirsiniz. Kavurmuş olduğum pırasalı harcı soğuması için tepsinin içerisine alıyorum. İç harcımızın tamamen soğuması gerekiyor arkadaşlar böreğimizi hazırlarken. Soğuduktan sonra 8 eşit parçaya böyle bu şeklini veriyorum ki yufkaları hazırlarken her birine eşit dağıtmış olayım iç harcımdan diye.
4 adet yufka kullanacağım. Her birinde 2 parçaya böleceğim. Yani 8 parça yufkam olacak. Yufkayı ikiye katladım arkadaşlar. Daha sonra orta kısmından toplayarak böldüm böyle elimle. Tabii ki masanın üzerinde hazırlayacaksanız her bir yufkayı üst üste açtıktan sonra ortadan ikiye kesebilirsiniz. Tezgahın üzerinde ben bu şekilde hazırladım. 100 gram eritmiş olduğum tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi ettim, karıştırdım. Tereyağım da soğumuştu arkadaşlar. Hemen ilk parçayı yarım ay şeklinde görmüş olduğunuz gibi tezgahın üzerine serdim. Hemen üzerine de birkaç kaşık sıvı yağ tereyağı karışımından serpiştirdikten sonra fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Videomu hangi şehir, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha sonra bu uç kısmını üstüne katladıktan sonra kavurmuş olduğum iç harcından yayıyorum. Gerçekten pırasalı börek hazır yufkayla da çok güzel, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir kere de olsun deneyin isterim. Daha sonra kenar kısımlarını da içe doğru katladıktan sonra rulo şeklinde sarıyorum. Sararken ne fazla sıkı ne de fazla gevşek olsun. Daha sonra şeklini veriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine alıyorum. Bütün yufkaları aynı şekilde hazırladıktan sonra kalan yağdan bir fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Fırınım da 200 derecede ısınıyor arkadaşlar. Her fırın değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde böreklerimizi pişirelim. Biz şimdi pişmeye gidiyoruz. Evet, böreklerim pişti. Biraz dinlendirdikten sonra servis aşamasına geçiyoruz. Hemen şöyle tepsiyi kenara alıp tahtamın üzerine böreklerimden birkaç tane çıkartıyorum.
Hemen bir tane de kesip sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır pul pul dökülen çok güzel bir börek oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Altı üstü de çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Yeni videolarda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.